Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşımla Roblox oynuyoruz. Parkur yaptık arkadaşlar. Yalnız biz yapmadık. E, parkur oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kostüm seçecek arkadaşım. Tamam hadi. İlk birinciyi bitirdik. Geliyor arkadaşım arkadan. Şöyle hop. Bekleyelim arkadaşımı. Bu arada arkadaşımın adını söyleyemiyorum. Çünkü bilmiyorum. Bir sonraki video ne olsun? Brookhaven mı? Yoksa yine parkur mu? Yok. Arkadaşlar bir sonraki video P U B G mi olsun yoksa Brookhaven Roblox mu olsun? Roblox'ta parkur mu yapalım yoksa Brookhaven mı oynayalım? Brookhaven diyorsanız bir seri yapacağız. Ya da mesela ne bileyim, ben baba olacağım. Arkadaşım da çocuğum olacak. Oynayacağız. Buradan hilesi var. Kırmızı. Yeşil. Green. Doğru. Aa, arkadaşım oradan gidecekti. Düştü. Gel. Aa, çıktım. Çıktım ben. Bekleyelim. Heh, oradan at. Ya yapma. Şurada şöyle atla. Hadi atla atla. Yes. Gel. Gel devam gel gel. Bas şuraya. Bu arada hangi takımlı olduğunuzu yorumlara yazın arkadaşlar. Ben hangi takım olduğumu söylersem takımdan çık şeyden video izlemezsiniz. Gelsin arkadaşım. Tamam şimdi gidelim. Arkadaşlar bilmiyorum ses duyabiliyorsanız. Motor geçiyor, egzozunu patlatıyor. Ama bunların hepsi aynı. Bao çıka bao bao. Gel. Devam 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 devam. Geliyor mu? Geliyor, tamam.
Arkadaşlar gidelim şöyle. Lan düştüm. Aa, düşmedim. Hiçbir parkurda düşmedim arkadaşlar. Devam şöyle, devam devam. Oh. Lan öldüm. Dikkatim dağılmıştı buraya. Lan kamera bozuldu. Heh, tamam gidelim. Lan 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 lan. Ben Supra'yım. Arkadaşım nerede? Supra'yım ben, Supra. Allah. Yakında Supra olacağım. Lan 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 lan. Lan. Geldim. Arkadaşım da gelsin. Nerede kaldı arkadaşım ya? Ha? Sonunda geldim. Çok güzel. Devam devam devam. Keşke bu oyunda hızlı gitme şey olsaydı. Ben Supra'yım. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda olursa arkadaşımın sesi de gelecek. İnşallah. Bir deneyeceğiz. Sesi geliyor mu gelmiyor mu diye. Gelirse videosunu yapacağız. Gelmiyorsa da artık yapmayacağız. Lan bu ne? Düşmez olaydım buraya. Yani ne lan bu? Adamın dişleri ise fırçalamamış. Bakın ne dişleri ya. Patlatma şeyleri. Eskiden Popit çok çok böyle kişinin elinde vardı. Çok Popit böyle çok ünlüydü. Ama şimdi ise Supra. Ne diyorum ben, Supra. Bu kim lan? Muzaffer. Hadi gidelim. Bu videoyu eğer arkadaşım ya da başka arkadaşlarım izliyorsa like atın. Para kazanalım biraz. Az kaldı. Gel. Lan. Supra. Aa, arkadaşım var. Arkadaşlar kendi arkadaşıma bir pusu kuracağım. Bakın şimdi. Geliyor mu? Lan yapamadım be.
Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 Supra. Hadi Supra. Yaparsın. Şunu geç. Şunu geç oğlum. Geç oğlum şunu. Yes. Let's go. Lan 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 lan. Ah be. Nazar değdi. Sorun yok. Hmm, Supra. Devam devam. Okey. Arkadaşımı bekleyeyim. Ben arkadaşım geçti mi buraya? Yok. Bekleyek. Ne diyorum ben Supra'yım. Instagram hesabımın adını buraya, bu, buraya kadar izlediyseniz yorumlara otuz bir yazın. İyi seyirler. Ben? Ya oğlum ben onu görmedim ya. Lan arkadaşım orada kaldı. Lan! Ben de kalıyordum. Hadi bitsin şu parkurda videoyu bitirek. Az kalmış. Lan benim resmimi koymuşlar oraya. Muzaffer dayılar. Cidden ya. Bu arada arkadaşlar karneleriniz iyi geldiyse benden size hiçbir şey. Oo öldü. Muzaffer dayımız öldü. Lan ben öldüm. İyi. Anne yardım et. Neni. Lan. Allah oğlum yanlış yere gittim ya. Neresiydi o? Ya. Benim I Q'm yok. Neresi? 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 Lan neresi? Bura mı? Heh, belki. Nere? Bura. Tamam tamam. Kız gelmiş. Bana balçıkı baba oluyor. Ne diyorsun kız, ben Supra'yım. Tu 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 tu. Hadi az kaldı. Az kaldı. Supra. Ay geçtim arkadaşıma. Ya buradan geçmeye ne gerek var ya. Şöyle gideyim ya şöyle. Lan Allah. Hadi hadi gel. Hı, tamam geldi. Ya adam gibi oynayak şunu ya. Hadi kız ben Supra'yım. Tu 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 tu. Buradan geç. Allah belanı vermesin. Gel okumayak. Kırmızı, sarı, yeşil, Renkleri bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim. Ee, bu ne? Yeşil yeşil. Yeşil bu. Lan yok yok, mavi mavi. Ya şöyle gidelim. Gel Supra. Aa lan. Ben nasıl düştüm ben? Şimdi çok sinirlen. Allah belanı vermesin. Lan bunlar süreli mi? Ben bir şey demiyorum arkadaş. Senin Allah belanı vermesin. Aha, ölmüş arkadaşım. Ne diyorsun kız, ben Supra'yım. Arkadaşım öldü. Böyle geçeyim şurayı. Bekliyorum. Gel Supra gel. Lan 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 ben niye ilerledim? Allah'ım. Lan. Heh şöyle al. Arkadaşıma göreyim. Hem muz yiyorum hem de video çekiyorum. Nasıl bir aileyiz biz ya? Doğru lan. Ya lan muzu sanki yiyemeyiz. Kırmızı benim la. Çekil, kırmızı benim. Uuu. Arkadaşlar hiç hayatınıza keçi gördünüz mü? Ben çok gördüm. Videolardan falan çok gördüm. Maçlarda da gördüm. Ronaldo'yu gördüm yani. Gold. Lan lan lan. Kaldı arkadaşım. Aha. Şimdi burada Supra yapabiliriz arkadaşıma. Lan kandıramadım. Aha bitti. Ni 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 ni. Oh be, bitti sonunda. Oh bitti. Gel bakayım. Gel biraz şunlardan deneyik. Yüz hız mı? Deniyor. Bekle kanki Tom. Ne diyorsun kanka, ben Supra'yım. Kız gelmiş bana vav çıkı vav vav diyor. Ne diyorsun kız, ben Supra'yım. Hep bunu yapmak istemişimdir. Lan. Şöyle arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben bir şey demiyorum artık. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz.